Bir kadınımızın böyle başkan olması bizi ayrıca onur etti. Çok teşekkür ederim.
Şöyle bir destek de istiyorum. Biz bu önümüzdeki dönem, geçmiş dönem Türkiye Futbol Antrenörü Derneği'nin 85 milyonluk ülkesinde tek kadın yöneticisiydim. Önümüzdeki dönemde Haziran ayında Futbol Antrenörü Derneği'nin yönetim kuruluna adayız tekrardan.
Şimdiden başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Bütün herkesten de destek bekliyorum.
Bak duyuruyoruz. <laughs> Evet. He?
Arkadaşlar hediye, plaket, forma, kupa, Ataşehir Çamoluk Spor Kulübü U16'da şampiyon olmuş herhalde başkanım. Onlar da kupa hediyesine getirmişler.
Tamam.
Arkadaşlar toplantı bittikten sonra verebiliriz. Tamam. Teşekkür ederim.
Evet hocam, var mı Bakkalköy'de bir sorun?
Son 3 senede proje geliştirdik. Kendi aramızda yeni bir yönetim kurulu oluşturduk. Belirli hedefler kondu. Bu belirli hedefler için sizden randevu istiyoruz. Şimdilik o kadar. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Tamam hocam, teşekkür ederim Şükrü abi.
Tamam.
Tamam Şükrü abi.
Şöyle.
Abi var mı size örnek mahallesinden bir şey hocam?
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Evvela Ekrem Başkan'a size teşekkür ediyoruz. Başkanım sizle daha önceden görüşmüştük hatırlarsanız. Bizim spor kulübümüzde sadece futbolu yok. Okçuluk, kickbox, muay thai gibi branşlarımız da var.
Biliyorum evet.
Okçulukla ilgili arkamıza bir alan vardı. Oraya biraz toprak dökülüp, mıcır dökülüp orayı düzeltip orada atış yapsınlar diyor okçularımız. Sağ olsun ama arkadaş 5-6 kamyon mıcır döktü. Sonra onu eksik kaldığını söyledik. Siz de söylemenize rağmen bir seneden fazladır hala oraya mıcır dökülmedi. Bilginiz olsun. Biz orayı düzeltebilirsek, çünkü çocuklar çamurda ok atmasınlar diyoruz.
Kamil Bey burada mı? Nerede bir Kamil Bey?
Başkanım siz halledersiniz. Fakat sizin söylediğiniz o havada kalmasın. Daha önceden söylediniz, yanımda söylediniz ama yine de olmadı, bilginiz olsun. Ama bunun dışında sizden çok memnunuz başkanım. Teşekkür ediyoruz.
Abi buyurun.
Sayın Başkanım, Ali Fuat Demircioğlu, Kayışdağ Spor Kulübü'nün teknik direktörüyüm. Öncelikle sizlerin destekleriyle Sayın Ekrem Köse Başkanımın destekleriyle çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen spor müdürümüze de hoş geldiniz diyorum. Hayırlı işler diliyorum inşallah. Çok güzel işler yaparız burada. Biz de sonuna kadar size destek olmak sözü veriyoruz. Şimdi başkanım, benim bir önerim var. Şöyle, çok güzel bir şeyden bahsettiniz. Dediniz ki biz saha, park işlerine saha yapıyoruz. Çok güzel. Ama bu sahalar, bizim sahamız mesela 20'ye kaç?
30'a 40 olabilir.
30'a 40 falan mı? Şimdi başkanım, şimdi 30'a 40 tabii ki mahalle çocukları için yeterli bir saha. Ama eğer orada bir kulüp varsa, 7-8 branşa hizmet vermeye çalışıyorsa o saha yetersiz. Eğer mümkünse, eğer park da müsaitse en azından U11, U12 yaş gruplarının müsabakalarını oynayacak bir saha şekline döndürebilirse bu çok daha efektif bir çalışma olur. Yani müsaitse bir park genişleyebiliyorsa o zaman 11-12 turnuvalarımız orada olur. Eğitim çoğu bu ufak sahalarda futbol okulları yapılıyor. Oradaki o öğrencilerin ufacık sahada yetişip Türk futboluna, amatör kulüplere faydalı olma durumu çok düşük. Yani düşünün, bizim bir U13-14 takımımız var. Bizim gibi bir sürü takımların U13-14 takımımız var. Biz hiçbir 13-14 takımı büyük sahada antrenman yapmadan lig müsabakalarına çıkıyoruz. Eğer bizler Ataşehir kulüpleri olarak bu işleri ve burada başarıyı istiyorsak o tesisleşme yönünde sizden zaten yapılacak herhalde, değil mi başkanım, Ekrem Başkanım?
Yapılıyor. Ben
Yapılacaksa eğer bunu ölçü, nizami ölçülerde yaparsak 50'ye 70 olması lazım. 50'ye 70 saha olursa oradaki bütün takımların yükünü almış olur. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim. Başka isteyen var mı? Önce kadınlarımıza söz verelim burada. Bayanlara verir misiniz arkadaşlar?
Merhabalar. Ben de 14 yıldır Ataşehir'de öğretmenim. Ataşehir'deki gelişmeleri en yakından görenlerdenim. Bu gelişmeler için size teşekkür ediyorum. Yonca Spor'un da yönetim kurulundayım. Sahamız yok. Ekrem Başkanıma da desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bize her zaman destek oldular. Gençlerimizi inanın sporla desteklemek gerçekten onların gelişimi için çok kıymetli ve çok önemli. Teşekkür ediyorum.
Evet. Ön taraftan başlayalım. Abime versen. Sonra İsa abiye versen.
İsa Aksakal, Mevlana Mahallesi Türk Sitesi'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Başkanım, başta İstanbul Site Spor Kulübü'ne ve Ataşehir'deki amatör kulüplere verdiğiniz desteklerden dolayı size ve Ekrem Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ayrıca söz almamdaki ana sebep de şu, Senelerden beri sitemizin, kulübümüzün başkanlığını yapan, ben de üyesiyim kulübümüzün. Cihan Başkanıma huzurlarınızda teşekkür etmek için söz aldım. Cihan Başkanımız hem lokal bazında hem kulüp bazında ve sahamızın çalışmasında elinden gelen gayretleri yaptı ve çimlendirmesini de yaptı. Bundan sonra ki yapacağı hizmetlerden dolayı başarılar istiyorum. Başarılar diliyorum ve huzurunuzda kendisine çok teşekkür ediyorum başkanım.
Biz de Cihan Başkan'a teşekkür ederiz. Genç adam yalnız bak saçları döktü bu yolda.
Recep Başkanı var. Şöyle.
Recep Başkan buyurun. Sonra sırayla arkaya doğru birkaç kişi daha söz verin. Olsun. Buyurun Recep.
Değerli Belediye Başkanım, Kulüpler Birliği Başkanım, Spor Müdürüm, Meclis Üyem, çok değerli kulüp başkanlarım, antrenörlerimiz, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Esatpaşa Spor Kulübü Başkanıyım. Öncelikle Esatpaşa'da mevcut bulunan futbol sahasını yıllardır mücadele verdik. Oranın mülkiyet sorununu hallettik. Burada Büyükşehir Belediyesi bir tesis yaptı. Bu tesisin yapımında Kulüpler Birliği Başkanı Ekrem Başkan'la beraber hareket ettik. Ekrem Başkanı burada huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımıza da köprü olduğu için çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz orada maçlarımızı yapıyoruz, antrenmanlarımızı yapıyoruz. Altyapı çalışmalarımızı yapıyoruz. Tekrardan Ekrem Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyorum. Şu anda bizim mevcut bir sıkıntımız var. Yer sıkıntımız var. Soyunma odası, kulüp binamız yok. Başkanım hani bu şikayet gibi olmasın ama tabii yapılacak diyor Ekrem Başkanımız. Süreci bekliyoruz. Caminin altında, merdivenin altında ekipmanlarımız var. Şu anda bir küçük bir kulübe yer tuttuk irtibat bürosu olarak.
Olmaz orada.
Yani durumumuz bu. Sizden beklentimiz başkanım bir kulüp binası en kısa sürede.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum toplantıyı
Ben teşekkür ederim.
Recep abi biz teşekkür ederiz.
düzenlediğiniz için.
Başkanım müsaadenizle
İyi günler diliyorum.
Rica sen ver tabii sen.
Şimdi Fuat abi, Fuat Hocam'ın gerçekten de Fuat Hoca'yla bir çok ciddi projeler yaptık.
Şey ver bak.
Fuat Hoca gerçekten de bize de bir çığır açtı. Kendisi de gittiği kulüplerde de gerçekten o mahallelere veya o çocuklara çok katkıda bulunuyor. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Dediği doğru. O sahaların büyüme imkanı varsa büyümesi lazım. Biz de öyle söylüyoruz zaten. Kayışdağ sahasında biraz önce başkanıma söyledim. Zaten büyüme imkanı var. Önümüzdeki günlerde biliyorsun halısını yeni değiştirdik. Halı biraz yıpransın, ondan sonra bir büyütmeyi düşünelim. Fuat abi.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ederim. Recep abi,
Sırayla vereceğiz. Dur arkadaşlar. Üç dört arkadaşlar baştan ver.
Recep abi.
Başkan buyurun sizden verelim.
Başkanım
Ha, Recep abi, Recep abi.
Recep Başkanım biliyorsun senle de çok uğraştık. Kulüp başkanlığımızda Esat Paşa'da 20 küsür tane takımımız gece gündüz antrenman yapıyor. Gerçekten de Ataşehir'in göz bebeği, Anadolu yakasının göz bebeği bir stat oldu. Ve herkes de memnun. Gelen rakipler de memnun. Hijyenik ortam, güzel ortam, her türlü ortamımız var. İnsanları da orada sağ olun, ev sahibi olarak çok güzel ağırlıyorsunuz. Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Orada biz şimdi iki tane soyunma odamız vardı. İki soyunma odası daha eklettik. Performansımızı orada %100'e çıkarttık. Şimdi bundan sonra bizim oraya yapacağımız Kulüpler Birliği'ne bir tane oda talebimiz var. Tribünün üstünün kapanma talebi var. Artı sahanın içerisindeki tehlikeli alanlarımız vardı bizim. Onların da korunaklı hale getirilmesini zaten spor işlerinden sorumlu aynı zamanda içimizdeki başkanımız Cihan Başkan takip ediyor müdürümüz de. Onları yaptığımız zaman Esat Paşa'yı zaten yeni sahrada da aynı uygulamayı yapacağız. Esat Paşa'yı orada barınma ihtiyacından kurtaracağız. Bizim de derdimiz o abi. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Adım Cemal Akbay'ın Ataşehir Doğa Sporları Kulübü. Denize kıyısı olmayan ama Türkiye'de bayanlarda en çok şampiyonluk yaşayan rafting, kano ile ilgili. Tabi bugün gelmeden böyle bir sayayım dedim. Kaç kupamız var, kaç kupa, hiç bunu dile getirmemiştim. Böyle görünce kupaları. Ciddi anlamda 22 tane kupa almışız Türkiye'nin dört bir yanında. Ve 268 tane de madalyamız neredeyse asamayacak duruma gelmiş. Bu süreç içerisinde, bu 4-5 sene içerisinde. Tabii çok ciddi maddi şey olan bir spor ama yine de bizi desteklediler. Hakkari'ye gittik, Şırnak'a gittik, Beytüşşebap'a gittik, Rize'ye gittik. Birçok yerde yarıştık ama bir şekilde sorunlarımız çözüldü. Burada herkese çok teşekkür ediyorum. Ve yine Ekrem Başkanıma çok bir konuda yine teşekkür etmek istiyorum. Kızlarımız sahilde gerçekten çok sıkıntılıydı. Bu arada Büyükşehir Belediyesi ile çok sıkı bir kontak içerisinde bizi görüştürdü ve onların sahilde soyunma, giyinme, işte barınma sorununu da çözdüler. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Arkadaşlar 4 kişi daha alalım. Ondan sonra hediyeler falan var ya. O başkanım da aşağıda çok bekleyen var. Bu kadar da aşağıda bekleyen var.
Evet, merhaba başkanım. Taş Spor yöneticisiyim ben de. Biliyorsunuz şu anda Bal Ligi'nde oynuyoruz. Ataşehir temsil eden tek takımımız. Antrenman konusunu hallettik sağ olsun. Ataşehir'de Esatpaşa'da haftanın 5 günü antrenman yapıyoruz. Maçlarımızı Alemdağ'da yapıyoruz. Başka ilçe olduğu için inanın o kadar zorlanıyoruz ki. Adamlar bir anahtar aramak için bile 3 kişi, 4 kişi gidiyoruz kapısına. Açmak istemiyor, bıktırmak istiyorlar yani bizi. Bir seneye vermemek için. Şimdi burada bütün kulüplerimiz şeye oynuyor. Başarılı olmaya çalışıyor. Doğuş mesela seneye süper amatöre çıkacak. Ataşehir'de bal ve süperin oynayacağı bir stat gerekiyor. Herhalde yeni sahada yapılacak.
Yap.
Bunun göz önüne alınırsa bal liglerinde ve diğer liglerde orada oynayabileceğimiz şekle gelirse Ataşehir'imiz için çok güzel olacak. Teşekkür ederim.
Dursun abi söylenene göre, en son
Evet. Sırayla arkadaşımıza ver orada. Orada olsa iki kişiye daha ver, tamam.
söylenene göre uluslararası boyutunda bir saha yapılacak değil mi Şeref abi?
Evet. Onun hazırlığını yapıyorlar şu anda.
Evet, ben de Battal Başkan, size de tebrik ediyorum.
Doğrudur.
Hepinize saygılar sunuyorum. Spor başkanları da, kulüp başkanları da ayrıca tebrik ediyorum. Benim farklı bir şey söyleyeceğim ben. Ben Çamlıca Mahallesi Mehmet Usu Camisi'nin dernek başkanıyım. Adım Abdullah Karadeniz. Benim de farklı bir derdim var. Şu arkadaşımı tebrik ediyorum ilk önce. Cihan Başkanı yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Benim Sayın Başkan, benim derdim şu. Bizim caminin bir arkası vardı o boş yer, giriş yerine. Oraya bir çocuk oyun yeri istemiştim. Böyle bir dilekçem vardı. Artı bu gençlere de basketle ve voleybol için.